Evet sevgili gençler, şimdi geldik ilk Türk devletlerindeki kültür ve medeniyet kısmına. Şimdi kültür ve medeniyet kısmında ilk olarak karşımıza çıkan şey devlet yapısıdır. Devlet yapısına baktığımızda Türk devletlerinin yönetim anlayışı gelecek aklımıza gençler. Yönetim anlayışı olarak hükümdara hükümdarlık yetkisinin verildiği, daha doğrusu gök tanrı tarafından verildiğine inanılması, biz buna ne diyoruz gençler? Kut anlayışı diyoruz. Bakınız, kut anlayışı dediğimiz sistem aslında bütün Türk devletlerinde karşımıza çıkacak. Hangisi hariç? Türkiye Cumhuriyeti hariç. Diğer Türk devletlerinin hepsinde kut anlayışı hakimdir. Kut anlayışındaki mantık şu. Diyor ki ben hükümdarım, bana da bu yetkiyi Tanrı verdi. Ve Tanrı'dan aldığı bu yetkiyle beraber aslında hükümdar otoritesini pekiştirmiş oluyor. Peki hocam bu aynı zamanda taht kavgalarına da neden olmaz mı? Kesinlikle olur gençler. Niye? Çünkü hükümdar diyor ki kan yoluyla bu sistem babadan oğula geçecek. Peki bu sistem babadan oğula geçerse ya da o hanedanın tamamına geçerse kimin tahta çıkacağı belli olmaz. Ve bu durumda da bu olay aynı zamanda taht kavgalarına neden olmaktadır diyebiliriz. Şimdi ilk Türk devletlerinde devlete ne deniyor gençler? İl ya da el deniyor. Ve devleti düzenleyen yazılı olmayan hukuk kurallarına ise töre deniyor. Yani ülke töre denilen hukuk kurallarıyla, yani bu hukuk kurallarına göre yönetiliyor. Töre Türklerde o kadar önemli ki hükümdar bile bu törelere uymak zorundadır gençler. Hatta şöyle bir deyim vardır. İl gider, töre kalır. Yani devlet gider, töre kalır deyimi bile vardır. Şimdi Türkler de aynı zamanda ülke hanedanın ortak malıdır anlayışına dayanarak ikili yönetim, yani federatif bir yönetim söz konusudur. Biz ne demiştik bu sisteme? Demiştik ki doğuda bir hükümdar var, asıl hükümdar odur. Batıdaki hükümdar ise ona yardımcı olan yabgudur. Ve bu şekilde federatif bir yönetim sistemi ortaya çıkmıştır gençler. Ne demek federatif? Yani birisi doğuda ayrı bir devlet gibi takılıyor, diğeri de batıda. Yine ona bağlı ama ayrı bir devlet gibi takılıyor diyebiliriz. Ve hanedan üyeleri, idari görevliler, vezirler, işte devletin ileri gelenleri, boy beylerinin katılımıyla kurultay denilen bir meclis toplanıyor. Aslında ilk Türk devletlerinde günümüz meclisine benzeteceğimiz sistem neymiş? Kurultay ya da toymuş.
Kurultay üyelerine ise toygun deniyor. Gençler kurultay, toy ya da buna kengeş ismini de verebiliriz. Kengeş, bunu da yazmış olalım. Diğer isimlerini bilin gençler çünkü karşınıza bu şekilde de gelebilir. Kurultay, toy ya da kengeş. Bu kurultay üyelerine de toygun adı verilmektedir. Burada genelde devletin önemli meseleleri görüşülmektedir gençler. Peki son söz kimde biter? Yani hükümdarın aslında yönetimine bağlı. Eğer hükümdar mutlak otoriteye sahip bir hükümdarsa son ses kendisinde bitiyor. Ama biraz daha pasif silik bir hükümdarsa o zaman kurultayda da bitebiliyor diyebiliriz. Şimdi kurultayda dediğim gibi devlet işleri görüşülüyor ve kararlar hükümdarın onayından sonra da uygulanıyor. Hatta bu kurultaya katılanlardan birisi de Kağan'ın eşi olan Hatun'dur. Dolayısıyla bu hatunlar ne yapıyor? Ülkeye gelen elçileri de kabul ediyor. O zaman hatunun da yönetimde yetkisi, söz sahipliği var mıdır? Kesinlikle vardır. Çünkü aynı zamanda tören ve şölenlerde de hatun Hakan'ın yanında ne yapardı? Yer alırdı. Şimdi hükümdarların ünvanlarına bakalım gençler. Hükümdarlar ilk Türk devletlerinde Kaan, Han, Yabgu, İlteber, Şanyu, İdikut gibi çeşitli ünvanlar almaktadır. Yani Şanyu, Tanhu, İdikut, İlteber, Kaan, Han, Hakan, bunları çoğaltabiliriz. Genelde bu tarz ünvanlar alıyor. Bir de hükümdarlık sembolleri var gençler. Hükümdarlık sembolü demek yani sadece hükümdara ait olan bir şey demek. Mesela hükümdarın otağı. Otağı ne demek? Çadır. Peki hükümdarın çadırı herkesin çadırıyla sizce aynı olabilir mi? Kesinlikle hayır, değil mi? Dolayısıyla otağı bir hükümdarlık sembolüdür. Örgin yani hükümdarın tahtı. Örgin taht. Yine tuğ dediğimiz sancaklar. Sancak hükümdarın sancağı yani onun bayrağı. Yine hükümdarın davulu. Yine baktığımızda kotus, hükümdarın başına taktığı o başlığın ucundaki tüy, tüye benzeyen şey. Hükümdarın kemeri, hükümdarın kılıcı, hükümdarın yayı, kamçısı. Bunların hepsi hükümdara ait sembollerdir gençler. Dolayısıyla bakın sadece hükümdar kullanıyor. Bu yüzden ona ait sembollerdir. Ve çeşitli vesilelerle verilen toy da hükümdarlık sembolü sayılıyor. Yani toy aslında o dönemki şölenlere deniliyor. Ve bu şölenler de çeşitli sebeplerle yapılıyor. Ve bu da aynı zamanda yine hükümdarlık sembolü sayılıyor. Hatta hanı yağma törenleri denilen bir şey var. Hükümdar bu törenleri yapıyor kimi zaman şölenlerde. Bu da onun bir sembolü sayılıyor.
Şimdi Yabgu dediğimiz kişi, Yabgu rütbece Kağan'dan sonra gelen ve genelde devletin batı kısmını yöneten kişidir. Yani biz dedik ya, doğuda asıl hükümdar, biraz önce bahsettik işte batıda İstemi Yabgu vardı, onun kardeşi Yabgu unvanıyla batıyı yönetiyor. Ama doğudaki hükümdar bundan daha öndedir, daha ötededir. Dolayısıyla bu sistem de dediğim gibi bazen taht kavgalarına neden olmaktadır diyebiliriz. Tiginler ise şehzadelerdir. Yani hükümdarın erkek çocuklarına ilk Türk devletlerinde ne deniyormuş gençler? Tigin adı veriliyormuş. Evet, şehzadelere ne deniyor? Tigin adı veriliyor değil mi? Evet, bunlar şat yani ordu komutanı olarak da görev yapıyorlar. Yani ordunun başına şat ünvanıyla çıkabiliyorlar diyebiliriz. Orduya baktığımızda, ordu meselesine baktığımızda gençler, ilk Türk devletlerinde ordunun temelini daha çok atlı askerler oluşturuyor. Ve eli silah tutan herkes asker sayılıyor. Yani şöyle bir mantık var Türk devletlerinde. Her Türk asker doğar mantığı var. Dolayısıyla kadın da erkek de eli silah tutan herkes asker sayılıyor. Peki biz bu anlayışa ne diyoruz gençler? Ordu millet anlayışı diyoruz. Ve Türklerde ilk ordu örgütü biraz önce de bahsetmiştik. Metehan tarafından kurulan onlu sistemdir gençler. Günümüzdeki sistemin temelidir. Hatta günümüzde Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu Metehan'ın tahta çıkışıdır gençler. Milattan önce 209 olarak kabul edilir Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu. Neden? Çünkü Metehan bu ordu sisteminin temelini attı. Ve sonrasında Çin, Roma, Rusya, Moğol devletleri de Türk devletlerini bu bakımdan ne yaptı gençler? Örnek aldı diyebiliriz. Yani Türk devletleri askeri yönden örnek oldular diğer devletlere. Sadece Metehan'ın yaptığı onlu sistem değil. Bunun yanında işte at üzerinde pantolon, çizme, ceket, eğer kullanımı mesela bunları da Türkler bulmuştur. Ya da üzengi, atı dengede tutan o üzengiyi de bulan Türklerdir. Dolayısıyla Avrupalı devletler Türklerden bu bakımdan etkilenmişlerdir diyebiliriz. Şimdi orduyu genelde Hakan komuta ediyor gençler. Ama Hakan savaşa gitmediği zaman onun yerine Yabgu veya Tigin adlı kişiler komutan oluyor. Yabgu kardeşi, Tigin ise çocuğu yani şehzadesi. Onlar da komutan olabiliyor. Zaten biraz önce ne dedik? Tigin ordu başında görev aldığında Şad unvanını almaktadır dedik. Ve Türk ordusunun savaş taktiklerinden en önemlisi kuşkusuz Turan taktiğidir. Biz buna çember ya da hilal taktiği de diyoruz. Burada bir sahte bir geri çekilme olayı var gençler. Şimdi Türkler Turan taktiğini oldukça fazla kullanmışlar ve birçok milleti de bu taktikle savaşlarda yenilgiye uğratmışlardır. Peki bu taktiğe baktığımızda iki tarafta atlı askerler, şu tarafta yaya askerler beklerken karşı taraftan düşman gelirken ne yapıyor buradaki askerler? Sahte olarak geriye çekiliyor. Yani biz bu sisteme ne diyoruz? Sahte ricat diyoruz gençler. Peki bu sahte ricat taktiğiyle karşıdan gelen düşman, karşıdaki ordu geriye çekildi diyerek iyicene içerimize girerken buradaki ordu ise onları ne yapıyor gençler? Çevreliyor. Bakınız burada hilal şeklinde bir şekil çıktı. Peki bu ordu tamamen bu bölgeye geldiğinde şuradaki ordu da oranın tamamını, yani düşman ordusunun tamamını çember içerisine alıyor. İşte biz bunun tamamına Turan taktiği diyoruz. Önemli bir taktiktir gençler. Yine savaş zamanında düşman ordusunun durumunu öğrenmek için yelme denilen keşif kolu gönderiliyor. Yani yelme denilen keşif kolları daha öncesinde gidiyor, o bölgeye bakıyor, düşmanın ne yaptığını öğreniyor, nereden geleceğini kestiriyor. İşte bu şekilde keşif yapmış oluyor. Bu keşif yapan orduya yelme diyoruz. Ve Kağan'ın Muhafız Birliği'nin askerlerine ise böri deniyor gençler. Muhafız Birliği neymiş? Böri demekmiş. Sosyal ve ekonomik hayata baktığımızda gençler hepimizin bildiği üzere bakın Türkler atlı göçebe bir kültüre sahipler. Biz buna ne diyoruz? Bozkır kültürü. Neden böyle bir bozkır kültürü ortaya çıktı derseniz hatırlayın. Orta Asya tarıma elverişli bir bölge değil. Bundan kaynaklı daha çok hayvancılıkla uğraşıyorlar ve buna bağlı olarak göçebe hayat yaşıyorlar. Yaylak ve kışlak hayatı yaşıyorlar. İşte biz buna bozkır kültürü diyoruz. Şimdi baktığımızda gençler burada bir de örnek sorumuz var. Hemen örnek sorumuzu da çözelim. Kurultayın aldığı bu karar Türklerde aşağıdakilerden hangisine önem verildiğinin göstergesidir? Köktürk hükümdarı Bilge Kağan, Budizm, Taoizm gibi dinlerin kurultayda görüşülmesini istemiş. Fakat kurultay bu dinlerin Türk kültürüyle bağdaşmadığın kararına varmıştır. Yani kurultay hayır diyor, bu dini kabul etmiyoruz. Dolayısıyla burada hangisine önem verilmiştir? Ulusal kültürün korunmasına, hükümdarın yetkilerinin arttırılmasına, Çok kültürlü yapının oluşmasına, ülke bütünlüğünün korunmasına, barışçı politika izlenmesine. Şimdi baktığımızda gençler burada A şıkkı zaten bize göz kırpıyor. Ulusal kültürü korumak istiyor kurultaydakiler. Neden? Diyorlar ki diğer dinleri benimsersek eğer asimile oluruz. Bundan kaynaklı kurultay bu kararı kabul etmiyor diyebiliriz. Evet gençler, şimdi ekonomiden devam ediyoruz. Ekonomide dediğim gibi Türkler genel olarak ekonomisini zaten hayvancılığa dayandırıyorlar. Tarım çok fazla yapılamadığı için. Şimdi ekonomiyle ilgili bazı kavramlar, bazı terimler var. Bu bağlamda Tudun o dönemin neyidir gençler? Vergi memuru. Vergi memuruna Tudun deniyor. Ağıcı ya da ağılı dediğimiz kavram genelde hazine görevlisine verilen isimdir. Hazineyi koruyan kişidir. Ağıcı ya da ağılı. Tamgacı, damgacı ya da tuğracı dediğimiz kişi mühürdardır. Mühürdar, yani hükümdarın ekonomik meseleler sonrası bastığı mühürü taşıyan kişi tamga. Zaten aklınıza şöyle gelsin. Tamga, damga, tuğra. Bunlar nedir? Mühür basanlardır. Ve bitikçiler ise bu dönemde katiplere, yazmanlara verilen isimlerdir diyebiliriz. Şimdi ilk Türk devletlerinde bir de İpek yolu ve Kürk yolu var. Bunlar hani ekonomi için çok önemli ticaret yollarıdır. İpek yolu ve Kürk yoluna hakim olmak için Türkler bu dönemlerde büyük mücadeleler veriyorlar gençler. Hatta Çin'le olan münasebetlerin çoğu ya da işte diğer taraftan baktığımızda Sasanilerle Bizans'la yapılan mücadelelerin çoğu zaten bu dönemde İpek yoluna hakim olma mücadelesinden kaynaklanmıştır diyebiliriz. Ve bu dönemde İslam öncesi Türk toplulukları bayramlarını ilkbaharın gelişi olan Mart ayında kutluyorlar. Yine sosyal bir şeydir bu. Mart ayında ilkbaharın gelişi olan Nevruz bayramlarını kutluyorlar ve burada da genelde kurban olarak at hayvanını kullanıyorlar diyebiliriz. Ve Türklerde para kullanımı. Hocam Türkler para kullandılar mı? Evet gençler, kullandılar. Bu bağlamda Akhun Devleti, bakın bu sonradan değişen bir bilgidir. Aslında kaynaklara yeni girmiş bir bilgidir bu. Akhun Devleti ilk defa parayı kullanan devlettir. Yine Göktürkler gençler yarmak adı verilen parayı kullanıyorlar. Yarmak adı verilen parayı kullanıyorlar. Kendi adına ilk defa para bastıranlar kimlerdi? Türgişlerdi. Hatırlarsanız Baga Tarkan, Para Tarkan demiştik. Türgişler'de Baga Tarkan ilk defa kendi adına para bastırıyor.
Peki Uygurlarda hocam var mı para değiş tokuş aracı olarak kullanılıyor mu? Kesinlikle. Zaten Uygurlarda genelde bir yaşam tarzında hatırlarsanız değişiklikler söz konusuydu. Ve Uygurlarda böz, çav ve kuanpoyu denilen çeşitli para türleri kullanılmıştır gençler. Aman buraya dikkat. Yani Göktürklerde yarmak, Uygurlarda böz, çav, kuanpoyu ya da gençler genel olarak diske benzeyen bir para türü var. Biz de buna ne diyoruz? Satir diyoruz. Yani satir denilen bir kavram görürseniz bileceksiniz ki neyle alakalı bu? Ekonomiyle alakalı bir terimdir. Ha, burada yapmanız gereken şey, hocam ben bunların hepsini ezberlemek zorunda mıyım? Hayır, ezber yapmayın. Ama bunları gördüğünüzde ekonomik bir terim olduğunu ne yapacaksınız gençler? Bileceksiniz. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? Hani genel yönetim tarzına baktık, ekonomi anlayışına baktık, göçebe hayata baktık. Diğer dersimizde aynı şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.